Herkese günaydın. Ee, bugünkü e, bültenimize isterseniz hemen şirket haberleriyle başlayalım. Bu sabah erken saatlerde Astor'dan bir açıklama geldi. E, Danimarka'da özel bir firmaya bir nokta yedi milyon euroluk e, iş almış. E, dokuz nokta üç milyar lira hasılatı olan bir şirket olduğu için yani yıllık evet, yüzde iki civarında çok büyük bir etkisi olmaz ama yine de olumlu bir haber olduğunu e, belirtelim. Bu C W Enerji'nin yine e, yeni iş alımı ihale haberleri var. E, bunlar e, şirketi pozitif yönde etkileyebilir. Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde doksan bir bedelli sermaye artırım kararı aldı. E, bunu e, önemli olarak e, not almakta fayda var. E, bir de V B T yazılım özel bir banka ile e, veri depolama sistemleri için üç nokta dokuz dört milyon dolar diyelim. dört milyon dolarlık bir iş aldı. Ya bu bir tabii biraz bir tık iyi çünkü V B T'nin bir buçuk milyar liralık ciro hacmi var. dört milyon dolar nereden baksanız seksen milyon liraya yakın.
Yüzde sekiz.
Değil mi?
yüz, yüz yirmi, yüz yirmiye yakın, yüz on milyar.
Pardon, evet, yüz yirmi yani iyi bir para.
O da yüzde sekizi civarı para yapar.
Bir buçuk milyar. Evet. Bunun dışında e, önemli bir haber yurt içinde e, en azından K A P tarafında yok ama Amerika tarafı dün e, oldukça hareketli bir gün geçirdi. E, yine e, bu Amerika'daki açık iş pozisyonları sayısını gösteren JOLTS verisi sonrasında sert bir hareketin olduğunu gördük. yirmi dokuz e, Ağustos'ta da benzer bir şekilde JOLTS verisi açıklanmış, ardından sert bir yükseliş olmuştu. Ama tabii onun arkasındaki temel neden bir yandan da Amerika'daki tahvil faizlerinin, on yıllık faizlerin dün dört seksen beşlere kadar ulaşmış olması etkiliydi. Amerika piyasalarında dün sert düşüşler gördük. Ee, Nasdaq'ta, Standard and Poor's'ta. Evet Üzeyir Hocam, senden dinleyelim biraz daha o tarafı.
Yani e, sen de bahsettiğin gibi Amerika on yıllıklara bir süredir aslında yayınlarda söylüyorduk. Hani çok etkisi yok piyasada ama bir süre sonra bunun etkisini görürüz, bir süre sonra bunun etkisini görürüz. Hep altını söylüyorduk mesela, altının bu faizlerle burada durabilmesi mümkün değil. Ons'ta bir düşüş olur, bin sekiz yüzler civarını görürüz diye. Şu an bence daha da korkutucu bir hal aldı. Yani bu faizler, e, yanlış hatırlamıyorsam Cuma günü e, istihdam verileri gelecek Amerika'da. Yani e, o veri sonrası bir sakinleşme göremezsek burada e, şu anki faiz oranları gerçekten e, ekonomiyi de şeyi de ciddi tehdit eder nitelikte. Çünkü şöyle aylık bazda baktığımızda grafiğe şunu göreceğiz. Yani bu rakamları biz en son e, iki bin yedide gördük. Yani bu, hatırlıyorsun iki bin yedi yüksek faizler, mortgage kredilerinin ödenmeme süreci ve e, daha sonrasında da mortgage krizinin yaşandığını gördük. Şu an Amerika'da on yıllık tahvizler bu seviyelere yaklaştı ama mortgage faizlerin de iki binden sonraki en yüksek faizlere ulaşıldığı söyleniyor. Yani gerçekten ciddi bir yavaşlama sürecini orada görüyor olacağız. F E D hala karışık konuşuyor. İşte yaparız, yapmayız, asarız, keseriz gibi.
Evet.
E, ama bu faiz oranları artık Amerikan e, ekonomisini de özellikle varlık fiyatlarını tehdit eder hale geldi. E, en net şeyi şurada gördük zaten. Hemen şöyle kısaca bir altına değinelim. Ons fiyatlar işte yükselen faizlerin etkisiyle önce acaba mı, yükselecek mi, düşecek mi vesaire ortalamaların altındaki hareket ve sonrasında bir kırılma ve bugün itibariyle ons fiyatı bin sekiz yüz on yediye kadar geldi. Hani eğer bu fiyatlama, yani faiz tarafındaki fiyatlama bu haftayı böyle tamamlarsa, özellikle hafta sonu istihdam verilerinden sonra cuma günü hala biz faizlerin buralarda daha yukarıda olduğunu görürsek benim korkum çok daha aşağılara doğru altın fiyatlarında geriyebileceği yönünde. Şimdi burayı şeyde görmeye başladık. İşte artık yavaş yavaş e, Amerika hisse senetlerinde etkisini görmeye başladık. Şu dünkü hareket e, şurası. E, dün sert bir düşüş yaşadı. Bu sabah vadeliler o düşüşe rağmen e, hafif de olsa negatifte seyretmeye devam ediyor. Bu da artık fiyatlamanın o altın gibi değerli metal, işte faizi daha korelasyonu yüksek olan varlıklarda, hani bu riskli varlıklara da kaydığının bir göstergesi. Dediğim gibi e, Cuma gününe kadar acaba mı diyecektir belki piyasa. İstihdam verisi sonrası eğer faizler düşüyorsa e, piyasa inanılmaz rahatlar. Hem altın yukarı gider hem borsa yukarı gider. Ama istihdam verisi sonrası hala biz on yıllıkları dört seksen ve üzeri görüyorsak e, bence sonraki haftaya yönelik çok ciddi bir sıkıntı olabilir. Dikkatli olmakta fayda var o açıdan. E,
Ben orada şöyle bir şey farklı düşünüyorum abi. Şöyle, Amerika'daki iki yıllık tahvil faizleri zaten yüzde beş nokta onlar civarında. Ve onlar mesela yeni zirve yapamadı bu son harekette. Yani on yıllıklar evet doğrudur. dört altmışlardan dört seksenlere doğru yürüdü ama iki yıllık tahvil faizleri e, yerinde kaldı gibi bir durum var. Yani beş onları geçemedi. Ve her zaman söylediğimiz gibi aslında burada bir anomali olduğu da çok net. Yani on yıllık faizlerin doğal koşullar altında iki yıllıkların üzerinde olması lazım. Dolayısıyla ha bunu şu anlamda söylemiyorum. Yani on yıllıklarda yüzde beş nokta onun üzerine çıksın da piyasa iyi olsun anlamında söylemiyorum ama evet.
yok, orada enflasyonda uzun vade düşüş beklentisi olduğu için terse döndü biraz.
Ama şöyle, yani iki yıllıklar mesela dün bu kadar vurmadı yani.
Aynen.
on yıllıklar kadar yukarı gitmedi. İki, e, hisse bazlı baktığınız zaman Apple, Microsoft, Tesla gibi hisse senetlerine baktığınız zaman bunlar daha geçen haftaki dip seviyelerine de gelmedi. Dolayısıyla evet şu anda yurt dışı tarafta böyle büyük bir sanki ateş varmış. Hani büyük, konuşuluyor ama hani benim görebildiğim kadarıyla o kadar büyük bir negatif bir havada yok.
Ben Cuma'yı onun için söyledim. Hani o tarım dışı istihdam verisi sonrası eğer buralar ve daha üstü varsa zaten e, orada film kopar. Yani şu an hala şey var ama altın tarafı bence e, o stresi çok net yansıtıyor. Yani genellikle hani bu tarz şeylerde altının biz e, hızlı hareketini görüyoruz. Ondan sonra bir bakıyorsun E, bu hisse senetlerine de yansıyor gecikmeli de olsa. Yani şu an bence buradaki düşüş bu faiz stresini çok net yansıtıyor. Eğer faiz buralarda kalmaya devam ederse, yani bu anlık bir yükseliş değil de ve buralarda kalacağını görürsek dönüp hisse senetlerini de e, bence vuracaktır. Yani şu görüntü bence çok hoş bir görüntü değil. E, bu tahvil yansıması, bakmak lazım.
Ben bu sene Amerika tarafı için yani bu şeylerle, F K'larla, bu beklentilerle ben daha altını görmez diye düşünüyorum. Bakalım.
Bakalım. Cuma'dan sonrasını konuşuruz tekrar.
Evet. Evet abi, bugün üç tane hisse önermişiz.
Bugün bizim piyasada bu arada V I O P açıldı.
Evet.
Oradan şöyle hafif bahsedelim istersen. Yani dünkü Amerika satışı artı bugün vadelilerdeki eksiler bizi de hafif eksiyle başlattı. sıfır kırk iki civarı bir eksimiz var. Biz biraz daha kendi iç dinamiklerimizle gidiyoruz. Yani bu e, hani Amerika'nın kötü olması Türkiye'nin de borsanın da çok kötü olacağı anlamına gelmiyor ama e, eğer oradaki kötümserlik işte örneğin dediğim gibi Cuma günü bu istihdam verisiyle beraber daha da artacak olursa bu bizi de vurur ama <coughs> bu günübirlik fiyatlamalardan e, ayrışabiliyoruz. Ona dikkat etmek lazım genel itibariyle.
Evet, Mehmet Şimşek'in Londra ziyareti var. Dönüşünde bakalım neler olacak. Onları izleyeceğiz.
Bu swap kanalı açılırsa bu tabii bizi bambaşka ayrıştırabilir.
Evet.
Yani bir süredir konuşulan konular.
Endeks için ne diyorsun hocam?
Endeks e, yani dün e, yukarı gitmek istedi ama e, zorlanma var. Yani sekiz bin dört yüzün üzerinde tutulması olumlu. Bugün de orayı takip ediyor olacağız. E, bunun üzerinde kaldığı müddetçe, yani sekiz bin dört yüz üzerinde kaldığı müddetçe ben pozitif olurum gün içi hareketlerde. E, bugün hani biraz e, şöyle bir bekleyip bir görmek lazım. Biraz izlemek lazım piyasayı.
Açılışı görmek lazım.
Yönünü yukarı kaldırabiliyor mu tekrar? E, yani en azından dünkü kapanış seviyesinin üzerine bir hareket olursa orada piyasaya tekrar girmek gerekebilir. E, ama açılışta biraz hani bir şöyle bir bekle gör bence ilk etapta daha doğru.
Hı hı.
Hisse bazlı zaten çok ciddi ayrışma var. Bence onlara biraz bakmak lazım.
Hı hı.
O hisse bazlı hareketleri de biraz e, izlemek gerekir diye düşünüyorum ben yine burada.
Peki araştırma grubu üç tane hisse önermiş. ENKAI, Logo ve TCELL. İstersen onlardan da çok kısaca bahsedelim.
E, üçü de benim de dikkatimi çeken hisseler. Yani aynı zamanda e, hani dün mesela Enka'da olsun, Turkcell'de, Türk Telekom'da olsun, e, Ford'da, Koç Holding'de olsun uzun bir yerden sonra biraz daha hani hareketli bir tablo vardı. E, ENKAI dün e, günü en yüksek seviyesinden tamamladı. E, ve genel itibariyle baktığımızda hacim de fena değildi. E, ben e, genel itibariyle beğendiğimi söyleyebilirim e, Enka'da. Şu dönemde zaten biraz böyle bir yukarıdan bir dönüş gördük. Hacim de yüksekti. Ama sonra düşüş tarafında hacimler durdu. Ve tekrar e, şurayı kırdıktan sonra, yani otuz beş yetmiş civarını kırdıktan sonra hızlı bir hareket gördük. E, hacim de fena değil. Ben yani genel itibariyle e, bir pozitif ayrışma içinde olabileceğini düşünüyorum.
Hı.
E, üçüncü çeyrek tarafında da likit zengini biliyorsun ENKAI tarafı, hani biraz daha finansallar tarafında da defansif olarak da ön plana e, çıkabilir. Takip edilebilecek hisselerden biri bence.
Ama bu sefer kur yukarı, ENKAI yukarı hikayesi olmaz üçüncü çeyrek için.
Tabii. Aynen. Aslında ikinci çeyrekte de o kurun gidişine rağmen çok da agresif bir hareket yapmadı.
Çünkü evet, etki etmedi.
Yani e, döviz varlığı var vesaire. Ama şu an en azından finansman giderleri düşük vesaire gibi hani o gözle değerlendirilebilir.
Evet.
Daha defansif, daha güvenli bir hisse konumunda bence e, bu faiz atmosferinde.
Evet. Logo yazılım tarafı bugünlerde hareketli.
Evet, dün e, genel itibariyle bir hareket vardı. E, Logoyla Fonet'i biz bu e, hisseni sor Philip Cevaplasın yayınında da bahsetmiştik e, geçen hafta.
Hmm.
E, her ikisini de çok beğendiğimizi söylemiştik ve ucuz olduğunu da düşündüğümüzü ifade etmiştik. E, genel itibariyle de o zamandan beri de pozitif trend devam ediyor. <clears throat> Daha önceki şuradaki sıkışma alanı e, yani en azından e, tepki sürecinde yukarı geçildi. Üzerinde bir kapanış gördük. Yani önce test edildi üstü, kapanışlar göremedik. Dün itibariyle buranın da üzerinde bir kapanış gördük. Ben genel itibariyle ortalamaların da üzerindeki seyrin devam ettiğini düşünüyorum. Hani ben şu aşamada hani seksene yakın bir stop koyup e, burada e, pozisyonu devam ettirme taraftarı olurum burada.
Güzel gözüküyor kağıt. Ee, son olarak TCELL. Aslında Türk Telekom da dün dikkat çekiciydi.
O da güzel. Yani aynı. Ben ikisini de beğeniyorum. Hani Türk Telekom belki biraz daha hani şu e, hep gündemde olan lisans uzatma vesaire süreçleri, onlar yıl bitmeden gelir mi gelmez mi?
Hmm.
Biraz onlar e, ön planda ama e, Turkcell'le e, beraber hareket ediyor ve ortalamaların üzerinde bir hareketlenme var. Daha önceki şu test ettiği zirve seviyesine yakın bir kapanış.
Hı hı.
Günün en yüksek seviyesinden kapanış. Bu da pozitif tarafta. En azından tekrar şu kısa vadeli ortalamaların altına inmediği müddetçe işte elli dört otuzlar civarı e, hisse burada taşınabilir diye düşünüyorum ben de.
Peki dün endeksi bir, bir parça olumsuz etkileyen X bankacılık endeksine bir bakalım. Onun ardından
Bir düzeltme vardı. Açılışla beraber başladı zaten. Sonrasında da gün içerisinde peyderpey yedire yedire geldi ve endekse nazaran e, yanlış hatırlamıyorsam bir nokta yedi civarıydı kapanış gördüğümde eksi tarafı. E, yanılıyor da olabilirim son kapanışta. Ama bir nokta yedi bir nokta sekiz civarında bir eksi görmüştüm. E, burada hafif bir şey var, negatiflik var. Sanki böyle biraz e, durup dinlenme dönemine geçiyor gibi gözüküyor. Özellikle saatlik grafiklerde teknik yönünde ciddi yavaşlama var e, dünkü hareketle beraber. E, ben bir süre en azından bir piyasanın e, genel havasını görmeden bankacılık tarafına şu an e, bulaşmam.
evet.
Yani biraz mesafeli dururum şu aşamada.
Dünün yıldızı Ford Otosan'a bakalım abi.
Dün bir ara tavana geldi neredeyse ve günü sekiz civarıydı herhalde kapanışta da yüzde sekiz civarı bir artıyla günü kapattı.
Evet. Ford durdu durdu dün niye gitti hocam?
Ee, ya aslında bir sebep yok ama çok ucuz kalmıştı. Yani bir süredir de konuşuyorduk hani böyle Ford çok geride kaldı, Koç Holding hareket etmiyor vesaire.
Gap'li başlayış.
Yani dün bir baktık hani bir haber de görmedim ben ekstra bir şey. Yani bir anda böyle e, olumlu bir şey.
Ama o Ordino gelmiş hocam belli. Baksana.
Ama şöyle söyleyeyim.
Açılış yukarıda.
Abi şu zirveleri gördüğümüzde yani e, endeksi falan düşün. Şimdi oranın üzerine test ediyor gidiyor.
Tabii tabii.
E, Koç Holding bunun yani şey FROTO bunun neredeyse e, yüzde on on beş altında.
Tabii.
Yani böyle bir e, ayrışma çok şey değil.
Evet, evet.
İkincisi de ama bir otomotiv sektöründe bir şirket alacaksan e, hani yüzde seksen beş ihracat ve şu konjonktürde buradan daha iyi bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Evet.
Biraz şu otomotiv e, satış haberi de belki biraz burada destek olmuş olabilir. Çünkü e, biliyorsun e, Eylül ayı otomotiv satışları açıklandı. Orada pozitif bir tablo var yıllık bazda bakınca.
Hmm.
E, oranın belki biraz şey olabilir, o beklenti biraz e, buraya hareketlendirmiş olabilir. Ama genel itibariyle güzel bir e, hareket yaptı.
Evet.
Güzel bir kapanış yaptı.
Kritik bir yerde de döndürmüş.
Aynen.
Çünkü ortalamaların kesiştiği bir yerde. Değil mi?
Aynen. Üzerine bir hareket.
Direnç olup olma hiç sorgulamadan.
Yani bugün e, şuraları yani dokuz yüz yirmi beşi geçerse bu hareketin devamı da gelir.
Hı hı.
Endeksle beraber yeni zirve şeyinde burada görürüz. Bir bin lira şeyi konuşulabilir belki. E, artık bu da şeye girdi. Yani baktığın zaman e, Ford da bedelsiz yapar mı şeyini yavaş yavaş o da konuşulabilir belki.
Ha, evet. Ama Ford biliyorsun her sene temettüsünü falan da veriyor.
Aynen. Düzenli ver.
İkinci temettüyü de yine çıkarıp veriyor.
Aynen.
O da enteresan.
Dün hacim de abi şuraya baksana hacime, dünkü hacime.
Evet evet.
Yani bu dediğin gibi bir ordino gel beni almış demiş yani.
Gelmiş orada. Çok net. Hocam enerjilerden AYDEM çok e, gelen sorular arasında var. Ona bir bakalım. AYDEM Enerji. Yenilenebilir enerji daha doğrusu.
Abi şunu görüyorsun. Yani şurayı her seferinde göstermek istiyorum.
Ee,
Yani geçen sene e, Türkiye yenilenebilir enerjiyi e, dünyada ilk bulan ülke gibiydi. E, böyle anormal fiyatlamalar işte sonra çok can yanan oldu.
evet. Evet, evet.
Şimdi tekrar fiyatlarda bir hareket var ama ben yenilenebilir enerji tarafını e, gerçekten birkaç hisse haricinde e, çok değerli buluyorum.
Hmm.
Yani şey olarak e, fiyatlanmış buluyorum.
Fiyatlanmış buluyorsun.
O açıdan biraz dikkatli olmak lazım. AYDEM o kadar pahalı gözükmüyor. Yani baktığın zaman genel itibariyle değerlemelerde en azından piyasa değeri defter değerine baktığım bir nokta on gibi bir rakam var abi. Hiçbir şey bu.
Yedi, yediler sekizin yanında hiçbir şey.
Yani tabii karlılığına falan bakmak lazım. Detayına bakmak lazım. Temeline bakmak lazım bir.
Hı hı.
Ee, eğer e, hisseni sor Philip cevaplasın kısmında sorusu olan olursa oraya ileten orada temeline de daha detaylı bakarız.
Orada.
Ee, ama genel itibariyle ben yenilenebilir enerjinin <clears throat> E, sektör riski olduğunu düşünüyorum. Sektör riskinden kastım şu. Çok fiyatlanmış hisse var içinde.
Hmm.
Onlarda bir düşüş başladığında e, iyiydi kötüydü bakmıyorlar, geri kalan da düşüyor.
Evet, hepsi gibi.
Yani o nedenle o çok fiyatlanmış şirketlerin e, sektör üzerinde bir sistematik risk oluşturduğu kanaatindeyim. O açıdan biraz dikkatli olmakta fayda var.
Tamam. Peki Türk Hava Yolları genellikle bakıyoruz ama bugün Pegasus bakalım.
Dün e, ben havacılık tarafında tava hareketli gördüm. Bir ara yanlış hatırlamıyorsam yüzde dörtler civarında artıdaydı. Ama ona rağmen hani Pegasus'ta Türk Hava Yolları biraz daha zayıf kaldı e, tava nazaran.
Evet.
E, hatta işte satışlar vardı. E, T A V yüzde kaç kapattı onu da merak ettim yani artıda kapatabildim o bu görünümde. Çünkü gün içerisinde iyiydi, oldukça güçlüydü e, görünüm. Evet, güçlü de kapatmış. E, ama Pegasus'ta ve e, Türk Hava Yolları'nda tava nazaran biraz daha zayıflık vardı.
Evet.
Burada da aslında bir süredir söylüyorduk. Yani T A V e, diğerlerine göre ucuz kaldı. T A V diğerlerine göre ucuz kaldı. Üçüncü çeyrek finansalları tarafında da tek seferlik bir gelir belki ama Medine'deki havalimanının satışı var işte.
Evet.
Oradan yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam yetmiş milyon dolar civarı bir rakam.
Nakit girişi.
Yani e, ciddi bir meblağ.
Hı hı.
E, onun girişi de olacak finansallar. O nedenle biraz o finansal alımı söz konusu olabilir belki. Hani e, piyasada yavaş yavaş artık o etkileri de göreceğiz. Üçüncü çeyrek beklentileri. Ama Pegasus tarafında çok net abi. Yani şu düşüş trendi e, kırıldı. Yani burada e, şu tekrar bu trendin altına inilmediği müddetçe ben burada pozisyon taşırım. Yani orası sekiz yüz on bir abi.
Yani beş yüz sekiz yüz on mu? Pardon.
E, sekiz yüz on civarı. Yani bu seviyenin altına inmediği müddetçe, sekiz yüz onun altında bir hareket görmediği müddetçe ben e, risk almayı tercih ederim. E, özellikle piyasada bugün bir geri dönüş görecek olursak e, bu açılışın ardından e, hikaye yaratabilir burası.
Hı hı. Bir de üçüncü çeyrek bilanço beklentileri yavaş yavaş artık satın almaya başlayacak.
Aynen aynen.
Bunların da iyi gelir.
Burada da üçüncü çeyrek güzel sonuçlar var. Sabiha Gökçen'de de ikinci pist nihayet teste başladı abi. Yani geçen haftalarda bu haberi gördük. İnşallah testte yapım aşaması kadar uzun sürmez.
Senin bitmeyen hikayen.
Aynen.
PETKM bakalım abi.
Orası da şey olabilir. Dün e, Petkim'in biliyorsun bu Star Rafinerisi ile ilgili e, ortaklık haberi vardı.
Evet.
Star Rafinerisi'nin sahibi olduğu şirkete yüzde yirmi oranında e, ortak oldu. E, bu e, rafineriye ortak olması Petkim'in aynı zamanda hani bu etilen nafta marjı diyorduk, ham madde maliyetleri vesaire. Hani biraz orada belki bir e, hedge yaratma imkanı sağlayabilir. Yani biraz oradan ham madde olacak değil.
Yani ben şeyi anlayamadım. Haber yeni bir haber değil. Eski haber.
Ama netleşmiş oldu.
Ama evet.
Yani e, o
E yap vermeyecek miydi abi? <laughs> Parasını vermiş, şeyini vermiş.
olsun. Olsun abi, yine de bir şey var. E, ama hani böyle uçurup kaçıracak bir haber mi?
Olsun.
Değil. Zaten gün içerisinde önce yukarı gitti, sonra geri geldi biraz.
Ama bir evet güzel toparladı ki.
<clears throat> Ama e, hacim falan çok güzel abi. Yani dünkü hacim çok güzel. E, önceki günkü o haberin beklentisi zaten alınmaya başlamış.
Dün haber alınmış. Ee, biraz burada e, artık şu kapanış bazlı zirveler hani yirmi bir kırk civarı, yirmi bir otuz beş, yirmi bir kırk civarı stop seviyesi olur. Üzerinde pozisyon taşınır diyebilirim burada.
Peki bugün kendi aramızdaki sohbetlerde senin çokça söylediğin e, Koza grubundan bir tane kağıt seç.
KOZAA diyelim. Yani en hareketlisi benim gördüğüm o. E, dün de bir ara yüzde beş, yüzde altıları gördü herhalde. Kapanışta da fena bir kapanış yapmadı. E, şuraya baktığın zaman günün zirvesinden bir kapanış. E, şuralarda aslında abi kendini belli etmeye başlamıştı Koza Grubu. Ben bir hafta on gündür söylüyorum biliyorsun. Hani bir dip oluşum çabası var diye. E, bir tepki gelebilir, bir hazırlık var diye. Ve nitekim şöyle kısa vadedeki trend kırılınca, ortalamaların üzerine geçince bir hareket geldi. E, or, genelde tahmin etmesi zor bir hisse. Yani bir anda bakıyorsun e, ciddi bir rally başlıyor, bir bakıyorsun bir anda düzeltme geliyor.
Evet evet. Şanslı numarası vakitleri var orada.
Ama kısa vadeli teknik görünüm şu anda bence pozitif tarafta. E, Kozal'da biraz daha görece şey var. E, hani dün Koza A'ya göre zayıftı. Bunlar da at başı gidebiliyor. Bir gün biri bir gün biri gidebiliyor. E, burada hani e, özellikle şu bölgenin geçilmesi yirmi dokuz buçuk civarı, yirmi dokuz altmış civarı. Burada da bugün e, bir hareket getirebilir belki. Son olarak şöyle hızlandırılmış bir şekilde İ P K'ye de bakalım.
Peki yani.
Grubu kapatalım. Orada da yine e, şeye yakın e, ikisinin ortasında diyebileceğimiz bir hareket var. Orada şu sıkışma alanı geçilmiş, kırk yedinin üzerinde kapanış var. Bu da teknik olarak pozitif diyebilirim. Grupta bir hareketlilik var. Yani o dikkat çekiyor.
Evet.
E, ama bir kez daha hatırlatayım. Tahmin etmesi gerçekten zor bir hisse. E, biliyorsunuz en büyük hikaye T M S F sürecinin nereye evrileceği.
Evet.
Birleşecek mi? Varlık fonuna mı devredilecek? Satılacak mı? O mu olacak? Bu mu olacak? Sektörde çok fazla hikaye var. E, ne zaman geleceğini de hiçbirimiz bilmiyoruz.
Evet. Bir de Kale Seramik bakalım abi.
E, izlemek var. Yani benim hadi şöyle söyleyeyim. Çok söyleyebileceğim ekstra bir şey yok. Çünkü e, halka arzdan sonra zaten e, yirmi yedi liradan e, gelmiş yüz kırk, yüz otuz, yüz kırk liraya, şimdi düşmüş doksan üç liraya.
Yeni halka arz.
Hani şuraya göre bakarsan çok düşmüş ama şuraya göre bakarsan çok yükselmiş. Ben baştan bakmayı tercih edenlerdenim. O nedenle biraz dikkatli olmayı öneririm. Çok bir anlamı var mı bilmiyorum ama şöyle bir düzeltme seviyesine bakacak olursak da yüzde otuz sekiz virgül altı, ikinin altı test etmiş, elliyi görmüş. Tekrar tepki gelmiş, olmamış, bir daha düşüyor. Yani geri dönüşte özellikle şu seksen üç seksen dördün de altına inerse bence burada film kopar yani. Ben çok
Evet, yani bu halka arz furyası bundan kaç yıl sonra e, bir akademik tezin konusu olur bilmiyorum ama.
ben iki üç yıla kalmaz diyorum. Yani bu halka arzların ne olduğunu biz çok ciddi tartışırız diyorum.
Evet. Ama bizim bizim tarafa a- şeyi ağır bir yükü olacağına ben eminim.
Ee,
Çünkü bunun benzer bir hikayesinin birinci filmi biz yıllar önce bir evet orada yaşamış ve e, Yani sonuçta her şeyin bir değeri var mutlaka.
iki bin on üç e, halka arz seferberliği.
Bu, bu, bunu mutlaka söylemek lazım. Bu halka arz ederken de hem şirketin sahibi hem halka arz aracı eden aracı kurum ciddi bir çalışma yapıp bir fiyat belirliyor ve o fiyat da şirketin sahibini ikna ediyorsunuz yani. Bu fiyata satalım.
Ama o dönem halka arz edilen şirketlerin belki yapısıyla ilgili problem vardı. Bu sefer şirketler iyi görünüyor gördüğüm kadarıyla.
Evet, evet tabii canım.
Ama fiyatlamalar iyi değil.
O fiyatlamayı da piyasa yapıyor.
Yani piyasa fiyatlaması, halka arz fiyatı da değil. Halka arz fiyatı normal geliyor. Yani bakıyorsun hangi değerlemeye baktığında var.
Valla bazıları bana yüksek bilgiyle geliyor yani.
Birkaç tanesi aynı.
Bazıları.
Birkaç tanesi yani öyle gelenler de var ama e, o yüksek dediğin kaç kat gidiyor?
Evet. Evet. Sonra çok gidiyor, evet.
Yani o fiyatlama yine piyasa mantığı içerisinde diyorsun ki lan burada piyasa kabul edebilir ama halka açıldıktan sonraki bir ay sonraki fiyatı yani akıl mantık kabul etmesi mümkün değil bu şirketlerin birçoğunun. Yani
O zaman şöyle demek lazım. Bu şirketin sahibi demek ki hiçbir şey bilmiyormuş ki yirmi beş liradan şirketini halka arz etmiş.
aynen, ben e, bir aracı kurum benim şirketimi böyle halka arz etse sonra yüz kırka gitse siz beni mi kandırdınız diye <laughs> ortalığı veririm.
Öğrenecek çok şey var. Peki. Derim yani kime. Peki. Ee, herkese katılımları için çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklı ve bol kazançlı bir gün diliyoruz. Perşembe günü yani yarın e, yine bir e, hisseni sor Philip e, cevaplasın etkinliği var. E, onun için de e, soruları önden aldığımızı,
Soruları önden alıyoruz. Aynen e, linki tıklayarak sosyal medya hesaplarımızdaki YouTube'daki yayınımızın altında da link var.
evet, YouTube'da, evet.
E, oraya soru sorduğunuzda biz de o sorulara hazırlanıyoruz. Yani e, doğaçlama bir yayın yapmıyoruz orada.
Evet.
Temel ve teknik açıdan da mümkün olduğu kadar bakıyoruz. Böylelikle hani biraz o finansal okuryazarlığa da ufak da olsa bir katkımız olsun da istiyoruz.
Olmaya çalışıyoruz. Peki. Herkese iyi günler.
Görüşmek dileğiyle.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.